Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz bir gün bir ağacın altında uzanıp yatıyorlardı. Gizli bir şekilde müşriklerden biri Peygamber Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellemin yanına geliyor. Silahı elinde, kılıcı elinde. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem uyanıyor, bakıyor ki yanında müşriklerden biri elinde kılıcı Peygamber'i öldürmek istiyor. Peygamber'e soruyor. Şu an diyor, seni benden kim kurtarabilir? Söyle bakalım diyor. Peygamberimize böyle diyor. Şu anda diyor, benden kurtulamazsın. Seni benden hiçbir kimse kurtaramaz diyor. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem yüksek bir sesle, canlı bir şekilde Allah'tır beni senden kurtaracak olan sözünü söyleyince adamın elindeki kılıç yere düşüyor. Bu sefer Peygamberimiz o kılıcı alıyor. Peki diyor, şimdi söyle bakalım. Seni kim kurtaracak? Ne olur diyor, canıma kıyma, beni öldürme diyor. Peygamberimiz bunun üzerine Müslüman olur musun diyor. Allah'a ve peygamberine inanır mısın diyor. Hayır, inanmam diyor. Ama sana bir söz veriyorum. Bundan sonra seninle savaşmayacağıma, bundan sonra senin karşına çıkmayacağıma söz veriyorum diyor. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem onu serbest bırakıyor. Adam gidiyor. Kabilesinin veya aşiretinin veya kavminin yanına vardığı zaman insanların en hayırlısı olan kişinin yanından geliyorum. O değerli insanın yanından geliyorum diyor ve Peygamber Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellemin o güzel davranışını anlatıyor.